Merhaba arkadaşlar, bugün size Salepcizade kanalımız için kendi üretimimiz olan salebin hem kutu açılışını yapacağım hem de sizlerle pişirip e, nasıl servis ettiğimizi göstereceğim. E, salebimiz size şu şekilde karton bir kutu içerisine gelecek arkadaşlar. Salepcizade olan kendi markamızın, e, kendi üretimimiz olan saf e, yüzde yüz saleptir bu. Şu şekilde kırılmaması için arkadaşlar bir pıt pıta sarılmış bir şekilde gelecek size. E, salebimizi çıkarttığımız zaman salebimizin ağzında kesinlikle hava almasını engelleyecek, nem almasını e, ve korunmasını sağlayacak bir e, şu şekilde bir e, koruma içerisinden çıkacak salebimiz. Şu şekilde havası alınmış bir şekilde salebi açtım arkadaşlar. Şimdi e, salep için en önemli olan şey arkadaşlar ölçüdür. Size e, salebimizin nasıl, hangi ölçülerle yapıldığını göstereceğim. Salebimiz elli gramlık kaplarda size geliyor arkadaşlar. Siz bu elli gramlık saleple yaklaşık otuz beş kırk porsiyon salep içebileceksiniz, yapabileceksiniz. Şimdi ben size bir litre sütten olan beş porsiyonluk salebin yapılışını göstereceğim. Şurada üç yemek kaşığı şekerimiz mevcut. üç yemek kaşığı şekerimizi bu kabımızın içine koyuyorum ve bir dolu tatlı kaşığı saleple bunu birleştiriyorum. Şu şekilde bunu homojen bir karışım olana kadar şu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Şurada bir litre sütüm mevcut. Bu bir litre sütümü daha önceden ölçtüğüm ve kabıma koyduğum sütümü şu şekilde tencereme aldım. Altını açtım arkadaşlar. Bu e, şu an biraz daha ılık bir süttü. Bu tamamen kaynayınca bu karışımımı sütle buluşturacağım. E, bu arada da salebin kalitesiyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Salebinizin kaliteli olması için, kıvamını güzel tutturmanız için sütün kalitesi çok önemli. Sütünüz tam yağlı olmalı. Eğer sütünüz tam yağlı olmaz ise e, salebiniz istediğiniz kıvamda olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi bu tamamen kaynayınca birleştirilmesini göstereceğim. E, şimdi bu yaptığım karışımı yavaş yavaş arkadaşlar topaklanma yapmaması için şöyle içerisine ekliyorum. Zaten arkadaşlar sütümüzü e, en başta bu karışımın içine eklememenin, eklememenin de sebebi bu topaklanma yapmaması. Şimdi bunu içerisine ekledikten sonra yaklaşık on beş dakika boyunca bunu bu şekilde kaynatacağım.
Ee, arkadaşlar on beş dakikadır, yaklaşık on beş dakikadır salebim bu şekilde kaynadı. Görüyorsunuz ki kıvamı çok çok güzel oldu. Ee, koyulaştı arkadaşlar. Zaten bunun bir miktarını şöyle kaşığın altına kalmasından da anlayabiliriz. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi servis etme aşamasına geçebiliriz. Ee, kaynayan saleplerimizi servise hazırladık. Biz beş kişi olduğumuz için şu şekilde beş porsiyon salep çıkarttık. Ee, siz daha az kişiyseniz yine bir litre süt kullanırsanız eğer kalan salebinizi buzluğa koyarak e, Kahramanmaraş dövme dondurması elde edebilirsiniz. E, zaten hepimizin de bildiği üzere bu dövme dondurma Maraş'ımızın ünlü dondurması saf salepten yapılıyor arkadaşlar. Bizim de e, gördüğünüz saf saleplerimiz. E, bunların zaten öğütülmesiyle şu şekilde paketleniyor. E, bizi takip etmeyi, Salepcizade kanalını takip etmeyi unutmayın ve videoların devamı için bizi takipte kalın.